Merhabalar Muhlis Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl buldunuz bisikleti?
Bisikleti çok beğendim. Hem günlük kullanıma uygun, hem katlanır, hem elektrikli, hem gayet hafif. Disk frenli olması katlanır bisiklet için rampa inişlerinde gayet güvenli.
Göbekten.
Göbekten Nexus sistem. Bakım gerektirmiyor fazla.
Evet.
Pedalları gayet sağlam. Yine jelli sele kullanmışsınız. Gayet başarılı.
Tabii rahat etsinler diye biz. Evet.
Bu tabi prototip bir model olduğu için sanırım çamurluk ve bagaj da ilave edilecek.
Ee, biz çamurluğu kırdık. <laughs> Çarptık, kırdık. O yüzden <laughs> kaldırdık.
Yine yol bilgisayarında bütün veriler mevcut. Ne kadar menzilimiz kaldı, ne kadar gidebileceğimiz. üç sürüş modu var. Ekonomik, normal ve high olarak
Normal ve artı bir tane daha var. Yürüyüş modu var.
yürüyüş modu.
Evet, var. Onda da
Elimizle götürürken
veyahut da e, aslında kendi kendine gidiyor basılı tuttuğumuzda. Üzerine binseniz dahi o şekilde yine gitme şansınız var.
yine mıknatıs da kullanılmış.
Evet.
E, katlanıldığı zaman sağa sola çarpmaması için. Sonuç olarak dizaynı da, da bahsedelim. Çok güzel bir dizaynı var bisikletin.
Ee, bunun bir de bagajı olacak.
Bagaj ve çamurluk.
Evet. Orijinal.
Çok yakışıklı bir bisiklet. Bugün Carraro'nun yeni çıkardığı Flexi i E modelini tanıtmaya çalışacağım sizlere. Bu model henüz e, prototip modeli olduğu için arka çamurluğu henüz takılmadı. E, ayrıca yine bunun normalinde sekiz vitesli olacak Nexus. Bu üç vitesli. E, gördüğümüz gibi tasarım olarak çok güzel gözüken bir bisiklet. E, yine alüminyum kadro kullanılmış. İçten Nexus vites sistemi var. E, elektrik motoru olarak Shimano Steps motoru var. Göbekten tahrikli. Yine pili de Shimano'nun pili. Gayet uzun bir menzili var. üç modu var. Şu şekilde göstereyim. Ee, Burada yine yol bilgisayarında Eco Mod, Eco Mod, normal mod ve yüksek power modu var.
Tek ayna kol var. Arkada üç vites, üç vitesli. Rahat, jelli bir sele kullanılmış modelde. Lastikler e, biraz kalın. Daha çok bozuk zeminler için kullanılabilecek bir lastik. Bunun daha sonraki çıkacak modelinde daha ince lastikler kullanılacak. Pedallar da gayet sağlam. Şimdi bisiklete binip gidişini test edelim. Evet, şu an bisikletle hafif bir rampa çıkıyoruz. Hike modundayız. Gayet akıcı, vites değiştirmeye bile ihtiyaç duymadım. Motor anında cevap veriyor pedal hareketime. Kolaylıkla rampayı çıkıyorum. Ayrıca bisikletin elektriğini kapattığımızda da aşırı bir ağırlığı yok. Yaklaşık on dört on beş kilo bir ağırlığı var. Alüminyum gövde olmasından kaynaklı ağırlığı düşük. Akıcı bir bisiklet diyebilirim. Özellikle lastikleri kalın olmasına rağmen akıcı. Disk fren olması da kesinlikle daha güvenli bir sürüş sağlıyor. Kadro tasarımı gayet güzel. Şu an çakıllardan geçmeme rağmen bisiklette bir sıkıntı yok. Arkaya bagajı da gelecek. Yine pilinde bir anahtar kullanılmış güvenlik amaçlı. Buradan bisikleti açıp kapatabiliyoruz. Buradaki düğme de pilin üzerinde. Boyası da gayet güzel, parlak. Ee, yine burada kumanda kolları. Açma, kapatma. Yine yol bilgisayarında toplam gittiğimiz yol, ne kadar gidebileceğimiz hepsi gözüküyor. Vites grubu Nexus. Elektrik düzeni Shimano Steps ve maşası sabit maşa, amortisör yok. Ağırlık için disk fren olduğunu söylemiştim. Bunun dışında katlama mekanizması burada. Buradan katlıyoruz. Yine güzel bir özellik olarak kablolar içeriden gidiyor. Fren ve vites kabloları.
Menzilinin gayet uzun olduğunu söyleyebilirim. Ekonomik modda seksen kilometrelere kadar menzili var. Gayet yakışıklı, güzel bir bisiklet. Fiyat aralığının on bin lira bandında olması beklenmekle beraber gayet keyifli, güzel bir bisiklet. Malzemeler kaliteli.